Subway Surf oynayacağız. Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. Bana abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa oynarım. Surf'e gidelim. Uzun zamandır devam etmiyordum. Bir ara bıraktım. Sonra geri geldim. Lütfen kötü yorumlar yazmayın. Elimden geleni yapıyorum. Yenilenmiş. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hoş geldiniz bu arada. Mutlu sefalar, mutlu günler. Hadi bakalım, açıl. Aha, açıldı. Yaşım otuz bir yaşım var. otuz bir. otuz bir. Ah. yetmiş sekiz, seksen dört, seksen sekiz, doksan iki. Bu arada istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Bu bir. Eğer böyle e, sevmediğiniz bir kısım olursa o kısımları düzeltmeye çalışırım. Hadi. Telif yemeyiz mi? Telif yer miyiz? Sesi kapatayım ben, ne olur ne olur. Ah, tamam, yemeyiz şu an. Hemen ilk başlayalım. Bu başlangıç. Zaten ben... Aa, dur. Telefonum yukarı kaydırmıyor. Oha, telefonum yukarı kaydırmıyor. Telefonum bir şey oldu. Anladım anladım oluyor. Oluyor. Oyun kasıyor. Heh, bayılalım. Oraya geçmek çok zor. Şimdi ben şuradan da geçelim. Hop hop. Ben hoverboard almayı zaten biliyoruz. Hoverboard. Şöyle kafamızı vuralım. Şuna basalım bir kez. Hadi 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 hadi. Aha, zıplamaya da aldık. Hemen şunun üstüne zıplayalım. Bundan. Hoppa. Hoppa. Neyse. Bu da başlangıç. Okey. Bu boş ver. Hemen. Şuradan başlayalım.